Şimdi inşallah şefaatten bahsedelim. Şefaat nedir? Birisinin işi için aracı olmak, hatır ve yetkisini kullanarak darda kalan kimseyi sıkıntıdan kurtarmaktır deniyor. Şefaatin manası, anlamı bu geçiyor. Ahirette şefaat haktır, vardır. Allah Teala bütün nimet, yetki ve şereflerin sahibidir. Hüküm ve karar sahibi ancak Allah'tır. Cennet ve cehennem Allah'ın emrindedir. Ancak Allah Teala bazı kullarına onların şerefini, itibarını ve derecesini arttırmak için katındaki yakınlık ve dostluğunu göstermek için kendilerine bazı yetkiler ve görevler yükler, şeref bahşeder. İşte buna şefaat deniyor. Şefaat bu şekilde. Meşhur hadis-i şerifte belirtildiği üzere mahşerde bütün insanlar secdeye kapanıyor. Allah'ın Habibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlerin Rabbinin huzuruna çıkıp mekandan münezzeh olan Rabbimizin huzuruna çıkıyor ve secdeye kapanıyor Peygamber Efendimiz. Sonsuz azamet ve rahmet sahibi olan Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kaldır başını, ne diyorsan söyle, ne istiyorsan söyle diyor Allah Teala Peygamber Efendimiz'e. Başını kaldır ya Muhammed secdeden, ne istiyorsan söyle, sözün dinlenecek, şefaat et, şefaatin kabul edilecek. İste, istediğin sana verilecek. Ey Resulüm diyor Allah Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Buhari'de geçiyor hadis-i şerif. İşte bunun ismine makamı Mahmud deniyor. Ona şefaati uzma, yani en büyük şefaat yetkisi deniyor buna, bu söylediğimize. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer peygamberlere verilmeyen beş şeyden birisinin de kendisine verilen umumi şefaat yetkisi olduğunu bizzat Efendimiz kendisi beyan etmiştir. Ayrıca her peygamber kabul edilecek olan duasını dünyada kullanmış iken Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu hakkı ahirete, müminlere şefaat için saklamış ve Allah'a şirk koşmadan ölen herkesin bu şefaate ulaşacağını müjdelemiştir Peygamber Efendimiz. Allah'a şirk koşmadan kim gelirse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın izin verdiği kişilere şefaat hakkını kullanacağını müjdelemiş. Bu yetkiyle umumi bir şefaat eder, büyük günah sahipleri dahil zerre kadar imanı olan herkes bu nimetten istifade eder diyor. Zerre kadar imanı olan bu nimetten istifade ediyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, benim şefaatim ümmetimin büyük günah sahipleri için olacaktır buyurmuş. Ondan sonra sırasıyla Allah'ın şefaat izni verdiği peygamberler vardır, melekler vardır, alimler vardır, salihler vardır, şehitler vardır, izin verilen diğer kimseler vardır. Bu kimseler müminlere şefaat ederler, kurtuluşu için aracı olurlar. Allah Teala da onların şefaatini kabul buyurur. Adam düşünsene cehenneme giderken, Allah muhafaza etsin cümlemizi, bütün neslimizi de amin. Adam cehenneme giderken bir kişi şefaat ediyor da cehenneme gitmiyor o kişi. Ne kadar büyük bir şey bu şefaat.
Şefaat edilen günahkarı Allah Teala affeder buyuruyor. Şöyle buyurulmuş, o gün hiç kimseden şefaat kabul edilmez. O gün hiçbir şefaatçi yoktur ayetlerinde anlatılan da ne için? Kafirler, müşrikler ve zalimler içindir buyurulmuş. Peygamberlerin, meleklerin, salihlerin ve şehitlerin şefaati ise Yüce Allah'ın izni ve rızası ile gerçekleşecektir. O gün Rahman'ın izin verdiği ve söz söylemesine razı olduğu kimselerin dışında kimsenin şefaati fayda vermeyecektir buyurulmuş. Taha suresinin yüz dokuzuncu ayetinde. Allah Teala'nın izin verdiği kimseler yani. Ayet ve benzeri manadaki birçok ayette Allah Teala bazı kullarına şefaat için izin vereceği ve onların şefaatini kabul edeceği bildirilmektedir. Şefaat sadece kafirler ve küfrü yayan zalimler için yoktur. Onlara dünyadaki amellerinin bir faydası olmadığı gibi yakın dostlarının da bir faydası olmayacaktır diye burada Araf suresinin elli üçüncü ayetinde bahsedilmiş. Yani hepimizin illaki günahları var. Allah'ım bizleri şefaate layık eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine, alimlerin, şehitlerin, salih kimselerin, peygamberlerin, meleklerin şefaatine bizleri nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.